Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Kaddesallahu Sirra kendisine bir soru sorulduğunda bir ayet-i kerime söylerlerdi. Mesela. Bazen de mealini söylerler. Eğer karşıdaki muhatap ayeti biliyorsa ayet okur sadece. Ama bilmiyorsa onun mealini de söyler hemen. Nitekim yakınlarımdan birisi Alemdar amca vardı. Bir gün dedi, Ashab-ı Saffa'da Kur'an-ı Kerim okuyorum. Bir yere takıldım dedi. Yavaş, efendim burası nasıl okunacaktı dedim dedi. Hemen orası şöyle okunur. Onun meali de şudur dedi. Benim dedi bir müşkülüm vardı. Onu söylemiyordum kimseye. O meali söyleyince benim müşkül de çözüldü dedi. Halbuki o çok zaman sormadan bir şey söylemez yani. Ama senin bu ayeti bilmen lazım demek yani. Mustafa Efendi senin bu ayeti de bilmen lazım. Bak okudun ama bu ayeti bilmen lazım. Onun için Hazrete bir şey sorulunca ben kendim de buna şahit oldum birkaç defa. Böyle bir iki mesele sordular kendine veya bir şey sordu, arz ettiler. O anda onunla ilgili bir ayet okudu. Bir şey söylemedi. Bana göre öyledir, ona göre öyledir demedi. Veya bir hadis-i şerif söylerler veya mecelleden bir kaide söylerlerdi. Yani onun sözü üç esasa dayanır. Ya Kur'an-ı Kerim'den bir şey okurlar, bir ayet veya bir hadis-i şerif buyururlar veya mecelleden bir kaide. Uzun uzun bana göre öyledir, şuna göre öyle değildir demez. Hatta manevi bir sorumluluğa girmemek için de soranın durumuna göre de bazı meselelere cevap verirdi. Bir kısmını da filan yere sorun derdi. Mesela bazı meseleler gelir, fıkhi meseleleri Sami Efendi Hazretleri onu biliyordur. Fakat hem ilme ihtiramen, ilme saygı duyduğu için hem de o mesele ihtilaflı mesele ise sorumluluğunu taşımamak için bunu Ömer Nasuh Efendi'ye sorsanız daha güzel cevap alırsınız der, oraya gönderir. Bu tabi hayatın çok farkında olmak, yaşadığı hayatın, konuştuğu sözün, söylediği fikrin, söylediği fetvanın farkında olmaktır. Yine bir dostu anlatmıştı yanında bulunan. Dedi ki bir gün üstadımıza Sami Efendi Hazretlerine bir soru sordular dedi. Fıkhi bir meseleydi. Caiz değildir buyurdular dedi. Bir o gitti. Biraz sonra birisi bir zat daha geldi. Aynı meseleyi sordu dedi. Ona da Şafii'ye göre caizdir dediler dedi. Bakın ne kadar ince bir iş.
Şimdi demek ki o birinci gelen Sami Efendi'nin söylediğini yapacak insan. Onu biliyor yani. İkinci gelen belki soruyor ama yapıp yapmayacağı belli değil. Sorup da yapmamak gibi bir durumda kalmasın, vebale girmesin diye de ona da Şafii'ye göre caizsindir diyor. Onun için derler ki ehlullah kalp casusudur. Çok zamanda böyle Allah Teala onların iradelerini muhatabın durumuna göre sevk eder. İlle bilmez bir şeyi, ille gördü, bildi dememek lazım. Yani burada özellikle genç arkadaşlara tasavvuf bir temel şeyi söylemiş olayım, bir temel anlayışı. Benim mürşidim her şeyi bilir, her şeyi görür. Bizim mürşitlerimizde böyle bir söz çıkmamıştır. Böyle bir anlayış da yoktur. Allah'ın bildirdiğini bilirler. Diğer kullar gibi Allah'ın bildirmediğini de bilmezler. Ancak kendileri farkında olmadan Cenab-ı Hak onların iradelerini, cüz'i iradelerini sevk eder. Kendisi de farkında değildir. Muhatap için o işte bir keramettir yani. Öyle bir söz söyler, öyle bir yön gösterir ki muhatap için keramettir ama o mürşid için o kendi alemindedir yani. Onun keramet olduğunu bile farkında değildir. Muhatabı için keramettir o. Size bir söz söylerler.